Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde.
Merhaba, ben Sare Postacı. Sultan Alparslan İlköğretim Okulu 3B sınıfı öğrencisiyim. Bugün sizlere Delik Kova adlı bir masal anlatacağım. Azdan, çoktan, hoppala hoptan, var varadan, sür süreden, şuradan buradan, bizim şirin Anadolu'dan, çayır çimen geçerek, lale sümbül biçerek, soğuk sular içerek, az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. 6 ayla bir güz gittik. Kah çıktık göğe, kah indik yere. Derken vardık bir masal bahçesine. Baktık ki neler yok neler. Çok eski zamanlarda bir sucu yaşarmış. İki tane kovası varmış. Bunlarla köye su taşırmış. Ne yazık ki kovalardan bir tanesinin altında küçücük bir delik varmış. Sağlam kova bir gün delik kovaya, "Sen ne beceriksiz kovasın, suyun yarısını yolda döküyorsun" demiş. Bak, bana baksana, ben suyun hepsini sapasağlam köye götürüyorum demiş. Delik kova duyduklarına çok üzülmüş. Bir gün sucuya kendimden utanıyorum demiş. Sucu neden merakla neden diye sormuş. Delik kova, benim altımda küçücük bir delik var. Suyun hepsini sapasağlam taşıyamıyorum demiş. Sucu ona gülümseyerek, bence boşuna üzülüyorsun. Neden üzülmeyeyim? Çünkü ben senin altının delik olduğunu biliyorum. Bu yüzden senin tarafına çiçek tohumları ektim. Sen her gün eve dönerken o çiçekleri suluyorsun demiş. Delik kova duyduklarına çok sevinmiş. Ve o gün eve giderken suladığı çiçekleri yol boyunca izlemiş. Delik kova artık daha mutluymuş. Benim bu masaldan çıkardığım ders, kendimizi olduğumuz gibi sevmeliyiz. Herkesin kusurları olabilir. Önemli olan bunları avantaj haline getirmektir. Gökten üç elma düşmüş. Bir masalı anlatana, bir masalı dinleyene, bir tanesi de bu masalın kahramanlarına düşmüş. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimize kutlu olsun.